Video alayım bir tane de.
Bir lastik daha yapıştırmak üzereyim.
Jet altmış üç anladık değil mi?
Evet.
Şuradaki beyaz şeyi kavla diyoruz.
Bandı.
Bandı. Patlayan yere şu şekilde sıktık.
Ateşleyelim.
Evet, ateşleyelim. Ama dikkat edek elimizi yakmayalım.
Yak. Bak böyle yanar.
Böyle yanar, sıcağına yapıştırır.
İçerisinde, içerisinde barut var. Barut yanar.
Fitil.
O fitil o lastiği yapıştırıyor, eridi.
elli derece ısıtıyor bunu. Oraya kaynatıyor. O beyaz kabarcıklar var ya bak. Eline yapışırsa yakar. Ben çok yaktım zamanında.
Oğlum faşlı yanmadı lan ama.
Yo iyi.
Ne bileyim, yavaş yandı. Eridi. Lastik inceyse eridi. Fazla şey yapma. Aç istersen.
Suyu dök.
Bir.
So, soğudu Abdullah bir tane suyu dök.
Bir.
Ama biraz beş dakika beklesin şöyle bir.
Bir. Bir, bir, bir.
Aa bu suyu da
Dökeyim mi?
Dök abi.
tüp gibi, bu ne biçim?
Dök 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 dök.
Lastiği yakalıyor.
Sök abi şimdi.
Ve lastik soğutmaya geçti.
E şimdi kaynağı atıyor mu?
Atmaz.
Birleştiriyor mu?
Atmaz.
Kaynak yapıştı. Kaynak yapıştı.
Bunu sokabilmen için lastiği kesmen lazım.
Aynen öyle. Eri, oraya eridi.
Eğri diyor, yapıştırıyorum burayı.
Hı.
Dur.
Diğerleri kolay sökülür ama bu.
Bekle. Şimdi
Şimdi evet.
lastikten metali ayırıyor. Zaten kendi ayrılıyor.
Bak gördün mü?
Ve yapışmış oluyor.
Gördün mü sıcak kaynak buraya hiçbir şekilde açamam bunu.
Kaynadı kaldı bak. Gördün mü? Sıcak kaynak dediğimiz bu.
Kaynadı kaldı.
Silikonu eritti oraya. Bu da yanmış oldu. Gördün mü?
Kül oldu, arkasında hiçbir şey kalmadı.
Hiçbir şey yok.
Tertemiz.
Jet altmış üç.